Efendim, vakti şerifler, hayrola, hayırlar fethola, şerler defola.
Amin. Bu akşam Tefsirname'de, vahyin rehberliğinde ilk yılında Mekke'de indiği belirtilen o sureyi ele alacağız. Yani Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden biri belki ama mesajıyla adeta bir dağ gibi ağır, çok sarsıcı bir sure, Tebbet Suresi.
Evet, Tebbet gerçekten okurken bile insanı bir hani derler ya titreten bir ifade gücü var. Merkezinde de kim var? Sevgili Peygamberimizin öz amcası Ebu Leheb ve eşi Ümmü Cemil.
Evet, bu çok önemli. Yani Kur'an'da isimleriyle ve bu kadar sert bir üslupla anılmaları bu başlı başına üzerinde durulması gereken bir şey.
Kesinlikle. Sureye, ayetlere geçmeden önce biraz bu isimleri tanıyalım diyorum. Yani kimdi bu insanlar? Neden böylesine büyük bir ilahi gazaba, bir tepkiye muhatap oldular? Çünkü onların hikayesi aslında sadece 14 asır öncesine ait değil sanki.
Değil değil, bugüne de hatta bizim kendi içimize, kendi hayatlarımıza bile bir ayna tutuyor gibi.
O zaman başlayalım Ebu Leheb'ten. Kimdir bu Ebu Leheb? Asıl adı Abdüluzza.
Yani Uzza putunun kulu. İsmi bile o dönemin şirk anlayışını yansıtıyor.
Aynen. Ama lakabı daha meşhur. Ebu Leheb, yani alev babası. Şimdi bunun için hani yüzünün kırmızılığı, parlaklığı falan gibi rivayetler var ama
Ama asıl manidar olanı o surenin sonunda haber verilen akıbetiyle olan bağlantısı sanki, değil mi? O alevli ateş.
tam da o. Yani sanki lakabı bile sonunu haber verir gibi. Kaderin bir cilvesi mi desek, ne desek. Ve bu adam, tekrar vurgulayalım, sevgili peygamberimizin öz be öz amcası. Baba bir kardeşler.
Yani aynı evde büyümüşler neredeyse. Çocukluğunu biliyor, gençliğini biliyor. O el emin sıfatını, yani ne kadar dürüst, güvenilir olduğunu herkesten iyi biliyor aslında.
Biliyor, bilmez olur mu? Hatta ilk başlarda hani rivayetlere göre yeğenini sevdiği, değer verdiği, hatta kendi oğullarını peygamberimizin kızlarıyla evlendirdiği bile söyleniyor.
İşte akıl sır ermeyen nokta da tam burası bence. Bu kadar yakınlık, bu kadar bilgi. Nasıl olur da böyle korkunç, böyle azılı bir düşmanlığa döner? İnsan düşünemiyor. Yani bir amcadan destek beklenir normalde, değil mi? Ne oldu da o sevgi, o yakınlık nefrete evrildi?
İşte orada insanın içindeki o en tehlikeli virüsler devreye giriyor sanırım. Kibir ve haset.
Biri kibir, Ebu Leheb kim? Mekke'nin ileri gelenlerinden, zengin, itibarlı, sözü dinleniyor.
Hı hı.
Şimdi İslam geliyor ve ne diyor? Eşitlik diyor. Köleyle efendi bir diyor Allah katında. Zenginle fakir arasında fark yok diyor. Bu Ebu Leheb'in hazmedebileceği bir şey değil.
Statüsü sarsılıyor yani. Alıştığı düzen bozuluyor.
Aynen öyle. O sahip olduğu servet, o itibar onu zehirlemiş adeta. Bir şımarıklık, bir kendini beğenmişlik hali var. Ben kimim, o kim havası.
Anladım. Bir de şu yakın körlüğü dediğimiz şey var galiba. Yani burnunun dibindekini görememek, hatta küçümsemek.
Tam isabet. O fiziksel yakınlık manevi büyüklüğü görmesine engel olmuş. Bir perde çekmiş gözüne sanki. Ya bu bizim Muhammed işte, ne olacak ki ondan gibi bir tavır. Hani akrabalar arasında, komşular arasında olur ya bazen gizli bir rekabet, bir çekememezlik.
Evet, maalesef.
İşte o haset damarı onu içten içe yiyip bitirmiş. Düşünsene, peygamberlik gibi bir nimet bir talih kuşu yanı başına konmuş. Ama o ne yapıyor? Elinin tersiyle itmekle kalmıyor, düşman kesiliyor. Bu akıl alır gibi değil aslında. Tam bir akıl tutulması.
Tabii o dönemin ataları körü körüne taklit etme, sorgulamama hastalığı, bunlar da eklenince, peki bu içsel durum onu nasıl eylemlere itti? Yani sadece kalbinde mi kaldı bu düşmanlık?
Keşke kalsaydı ama kalmadı. En aktif, en zarar veren muhaliflerden biri oldu. Şöyle düşün, sevgili peygamberimiz Kabe'nin yanında ya da panayırlarda insanları İslam'a çağırıyor, tek tek anlatıyor.
Hı hı.
Arkasından kim dolanıyor? Öz amcası Ebu Leheb. Ve ne diyor biliyor musun bağırarak? Ey insanlar! Bu benim yeğenimdir ama sakın aldanmayın, yalancıdır o, sihirbazdır.
İnanılmaz, yani itibarsızlaştırmak için elinden geleni yapıyor.
Hem de nasıl? Şimdi bunu başkası yapsa belki insanlar kim bu der, geçer. Ama öz amcası söyleyince hele o toplumda akrabalık bağları çok önemliyken insanların kafası karışıyor, tereddüt ediyorlar. Bu yüzden belki de Ebu Cehil'den bile daha fazla zarar verdi davanın ilk en kritik yıllarında.
Çok acı gerçekten. Bir de o meşhur Safa Tepesi olayı var. Unutmak mümkün değil. Rabbimiz önce en yakın akrabalarını uyar, Şura suresi 214 diye emredince, sevgili peygamberimiz bütün ailesini, akrabalarını topluyor.
Evet, Safa Tepesi'ne çağırıyor onları. Önce bir güven testi yapıyor aslında. Diyor ki, size şu tepenin arkasında bir düşman ordusu var desem bana inanır mısınız?
Hepsi ne diyor? İnanırız çünkü senden şimdiye kadar hiç yalan duymadık.
İşte o güveni aldıktan sonra asıl mesajını veriyor. O halde ben sizi uyarıyorum, önünüzde şiddetli bir azap var, ona karşı sizi uyarıyorum diyor.
Ebu Leheb öfkeyle, hışımla ayağa fırlıyor ve haşa o meşhur sözleri söylüyor. Tebben leke ya Muhammed, elihaza cemaatena.
Yani yazıklar olsun sana ey Muhammed, ellerin kurusun, bizi bunun için mi buraya topladın diye o küstahça, o hadsiz tepkiyi veriyor.
Tam bu bedduaya, bu hakarete cevap olarak göklerden aynı kelimelerle başlayan o sure iniyor.
Tebbet yeda Ebi Lehebi ve teb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da.
Ve bu düşmanlık sadece sözde kalmıyor tabii. Eşi Ümmü Cemil ile birlikte adeta bir şer ittifakı kuruyorlar.
Evet, kimdi Ümmü Cemil? Ebu Süfyan'ın kız kardeşi değil mi? Yani o da Mekke'nin nüfuzlu ailelerinden.
Kesinlikle Mekke sosyetesinin tanınmış simalarından ama eşiyle küfürde, kinde, peygamber düşmanlığında tam bir uyum içindeler. Hani derler ya, tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Tam o hesap. Birbirlerini kötülükte destekliyorlar. Adeta bir şer sinerjisi oluşturuyorlar.
Surede onun için Hammaletül Hatab deniyor. Yani odun taşıyıcısı. Bunun da farklı yorumları var bildiğim kadarıyla.
Evet, katmanlı bir ifade bu. En yaygın yorumu mecazi anlamda. Laf taşıyan, dedikodu yapan, kovuculuk eden, insanların arasını bozan, fitne ateşine odun taşıyan kadın demek. Bir diğer yoruma göre ise bu daha literal, yani gerçek anlamda, geceleri gizlice gidip sevgili peygamberimizin geçtiği yollara dikenler, çalı çırpı, hatta pislikler sererek ona fiziki olarak eziyet ediyordu. Bir başka anlamı daha var. Kendi günahlarının, kendi isyanının yükünü taşıyan demek. Ne yaparsa yapsın o günah yükünü sırtında taşıyacak. Cehenneme kendi odununu kendi taşıyacak yani.
Bir de o meşhur gerdanlık hikayesi var değil mi? Çok değerli bir gerdanlığı varmış.
Mücevher gerdanlığı varmış, onu böyle gururla gösterip Lat ve Uzza putları adına yemin ederek vallahi bunu Muhammed'e düşmanlık yolunda harcayacağım diyor. Bu nasıl bir kin, nasıl bir körleşme düşünebiliyor musun?
İnanılır gibi değil. İşte bu iki figürün, bu korkunç düşmanlığın portresi bu şekilde. Ve Rabbimiz bu duruma karşı o 5 ayetlik kısa ama kıyamete kadar okunacak net tavrını koyuyor.
O zaman artık sureye geçelim istersen. Bu arka planı bilince ayetler şimdi daha bir yerine oturacak sanki. İlk ayet, Ebu Leheb'in o bedduasına Rabbimizin anında ve kesin bir cevabı gibi. Tebbet ya da Ebi Leheb'in ve teb. Yani Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da.
Bu elleri kurusun ifadesi sadece fiziksel bir beddua değil sanırım, daha derin bir anlamı var gibi.
Kesinlikle değil. Arapçada yet yani el sadece organ olan el demek değil. Güç demek, iktidar demek, sahip olunan imkanlar, planlar, projeler demek.
Yani bu ifade aslında bütün gücü kurusun, bütün planları boşa gitsin, saltanatı, itibarı yerle bir olsun, her şeyi işe yaramaz hale gelsin anlamında çok kapsamlı bir beddua ve aynı zamanda ilahi bir hüküm. Ve ayetin sonundaki o ve teb kısmı var ya, kurudu da diye çevriliyor.
Hı hı.
O da bu hükmün sadece bir temenni değil, gerçeklik olduğunu, geri dönüşü olmadığını vurguluyor. Hem dünyada hem ahirette sonuç bu, hüsran.
İkinci ayette sanki bunu pekiştiriyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Yani ne malı fayda verdi ona ne de kazandığı.
İşte bu ayet var ya, hepimizin kulağına küpe olması gereken bir hakikati haykırıyor adeta. O kadar güvendiği serveti, o itibarı, o çocukları, güvendiği o kan bağı. Hiçbiri, ama bak altını çiziyorum, hiçbiri onu Allah'ın hükmünden, o kötü sondan kurtaramadı.
Bu çok önemli bir ders aslında.
Hem de nasıl? Nimetin nikmete yani lanete dönüşmesi meselesi bu. Rabbimiz bize pek çok nimet veriyor, değil mi? Sağlık, akıl, mal, mülk, makam, evlat. Bunların hepsi birer emanet ve imtihan vesilesi. Eğer biz bu nimetleri bize verenin rızası dışında kullanırsak, şımarıklık aracı, isyan aracı yaparsak,
O zaman o nimetler başımıza bela oluyor.
aynen öyle, vebal oluyor, nikmet oluyor. İşte Ebu Leheb bunun en canlı, en korkutucu örneği Kur'an'daki.
Sahip olduğumuz şeyleri ne için, nasıl kullandığımızı sürekli sorgulamamız lazım demek ki. Üçüncü ayet de sonucu çok net bildiriyor. Seyesla naran zate leheb, yani o alevli bir ateşe girecektir.
Lakabıyla, alev babasıyla nasıl da örtüşüyor, değil mi? Dehşet verici bir son. Koruması, kollaması gereken öz yeğenine düşmanlık etmenin kaçınılmaz sonucu bu.
Dünyada içini yakan o kibir ateşi, o kin ateşi, o düşmanlık ateşi, işte ahirette karşılığı alevli bir cehennem ateşi oluyor. İnsanın dünyadaki karakteri ahiretteki kaderini belirliyor adeta. Ve son iki ayet, eşi Ümmü Cemil'i de aynı sona dahil ediyor. Ve mraetuhu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Karısı da odun hamalı olarak o ateşe girecek, boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde.
Evet, kötülükte eşine ortak olan, onu belki de kışkırtan, destekleyen Ümmü Cemil de aynı akibeti paylaşıyor. O odun hamallığı, dünyada yaptığı o fitne, fesat, kovuculuk, eziyetler var ya, Ve o boynundaki ip, hani dünyada gururla taktığı, bunu Muhammed'e düşmanlık için harcayacağım dediği o değerli gerdanlık vardı ya, İşte onun yerine cehennemde aşağılayıcı, değersiz, hurma lifinden bükülmüş bir ip olacak boynunda.
Hı hı. Evet.
Kibrin, isyanın, düşmanlığın vardığı son nokta bu. Ne kadar acı, ne kadar aşağılayıcı bir son.
Gerçekten öyle. Suredeki bu kesin ifadeler, bu netlik insanı çok düşündürüyor. Bir de bu surenin mucizevi bir yönü var, değil mi? Yani bu ayetler indiğinde Ebu Leheb de karısı da hayattaydı. Güçlüydü, itibarlıydı Mekke'de.
Kesinlikle bu üzerinde durulması gereken çok çok önemli bir nokta. Kur'an-ı Kerim onlar daha hayattayken, Mekke toplumunda aktif rol oynarken onların asla iman etmeyeceğini ve sonlarının cehennem olacağını apaçık bir şekilde haber veriyor.
Evet, bu inanılmaz bir şey aslında.
Ve Ebu Leheb bu sure indikten sonra yaklaşık 10 yıl kadar daha yaşıyor. Düşünebiliyor musun? 10 yıl. İstese sırf Kur'an'ı yalanlamak için göstermelik bile olsa tamam ben de Müslüman oldum diyebilirdi.
Diyebilirdi, evet.
Hiçbir şeye mal olmazdı ona ama diyemedi. Bak bu çok önemli, diyemedi. Kalbi, aklı o kadar kilitlenmiş, o kadar mühürlenmişti ki Rabbimizin haber verdiği gibi o basit adımı atamadı ve küfür üzere öldü.
Hatta bu durumun sonradan İslam'ı araştıran bazı batılı düşünürlerini çok etkilediği söylenir. Nasıl olur da bir kitap yaşayan bir insanın geleceği hakkında bu kadar kesin konuşur ve o kişi 10 yıl boyunca bunu yalanlamak için tek kelime etmez diye düşünüp bunun ancak ilahi bir kelam olabileceğine kanaat getirmişler.
Subhanallah, işte bu olay tek başına bile hem Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun hem de sevgili peygamberimizin bu vahyi ki öz amcasının aleyhine zerre kadar değiştirmeden olduğu gibi tebliğ ettiğinin çok açık, çok net bir delili.
Peki o çok güvendiği malı, mülkü, itibarı onu nasıl bir sondan kurtaramadı? Yani Ebu Leheb'in sonu nasıl oldu tam olarak?
Ölümü de çok ibretlik gerçekten. Bedir Savaşı var ya, Müslümanların ilk büyük zaferi.
Evet.
Ona katılamadı. Adese denilen o dönemde çok korkulan veba gibi bulaşıcı bir deri hastalığına yakalanmıştı ama savaşa gidemese de boş durmadı. Yerine adam kiralayıp gönderdi, müşriklere maddi destek sağladı, yani düşmanlığından bir an bile geri durmadı.
Son ana kadar yani.
Son ana kadar. Bedir'den o büyük yenilgi haberi Mekke'ye ulaşınca kahroluyor zaten hasta yatağında.
Orada bulunan ve Müslümanlığını gizleyen Hazreti Abbas'ın kölesi Ebu Rafi.
Hı hı.
Savaştan gelen birinin Müslümanlara meleklerin yardım ettiğini anlattığını duyunca heyecanla "Vallahi onlar meleklerdi" diyor. Bunu duyan Ebu Leheb çıldırıyor ve hasta haliyle Ebu Rafi'nin üzerine saldırıp onu dövmeye başlıyor. O sırada orada bulunan Hazreti Abbas'ın hanımı Ümmü Fadıl, ki o da Müslümandı, bunu görünce eline bir sopa alıp Ebu Leheb'in kafasına indiriyor. Sahibi yok diye kölesini mi dövüyorsun diye çıkışıyor. Bu olaydan sonra Ebu Leheb iyice içine kapanıyor, evine çekiliyor ve hastalığı hızla ilerliyor.
Ve o çok güvendiği herkes, ailesi, çocukları onu terk mi ediyor?
Tamamen. Rivayetlere göre 7 gün kadar yalnızlık içinde korkunç acılarla kıvranarak ölüyor. Hastalığı bulaşıcı olduğu için öz oğulları bile yanına yaklaşmaya korkuyor. Öldüğünde cesedi kokmaya başlıyor. Utançlarından ve bulaşma korkusundan para verip birkaç kişiyi tutuyorlar. Onlar da cesedi ucu sivri sopalarla iterek bir çukura atıyorlar ve üzerine taş yığıyorlar. Defnetmiyorlar bile doğru dürüst.
O dünyadaki itibarı, gücü, serveti, ailesi hiçbiri son anında yanında yok.
Hiçbiri onu o acı ve yapayalnız sondan kurtaramıyor. İşte o ayet ma agna anhu maluhu ve ma keseb, ne malı fayda verdi ona ne de kazandığı. Daha bu dünyada acı bir şekilde tecelli etmiş oluyor.
Allah'ım ne kadar ibretlik bir tablo. Gerçekten tüyler ürpertici.
Peki şimdi tüm bunlardan sonra gelelim bugüne. Ebu Leheb ve Ümmü Cemil, evet, tarihte kalmış karakterler. Ama temsil ettikleri o kibir, o bencillik, o hakka karşı körü körüne inatçılık, o fitne ve fesat çıkarma tavrı, bunlar bugün de farklı şekillerde, farklı maskelerle karşımıza çıkmıyor mu? Ne dersin?
Maalesef çıkıyor, hem de nasıl çıkıyor. İsimler değişiyor, zamanlar değişiyor, mekanlar değişiyor ama o temel insani zaaflar, o olumsuz tavırlar, o Ebu Lehebvari zihniyetler ne yazık ki devam ediyor. Günümüzde de hakka, hakikate, iyiye, güzele karşı anlamsız bir düşmanlık besleyenler var. Kibirleri yüzünden, makamları, mevkileri, paraları ya da başka dünyevi takıntıları yüzünden gözleri gerçeğe kapanan, hakikati göremeyen insanlar var. İnsanları arasına fitne sokanlar, yalanla, iftirayla, dedikoduyla ortalığı karıştıranlar, toplumu kutuplaştıranlar, kardeşi kardeşe düşman etmeye çalışanlar var. İşte bunların hepsi aslında özünde birer Ebu Leheb tavrıdır, birer Ümmü Cemil davranışıdır.
Acaba bende de hakikate karşı bir inat, bir kibir kırıntısı, bir ön yargı var mı? Ben de bazen yakın körlüğü yaşıyor muyum diye kendimize sormamız gerekiyor belki de.
Çok çok doğru bir nokta.
İşte o nefis muhasebesi dediğimiz şey tam da burada devreye giriyor. Acaba ben de bazen bir gerçeği, bir doğruyu sırf nefsime, gururuma ağır geldiği için kabul etmekte zorlanıyor muyum? Acaba ben de bazen başkalarının başarısını, iyiliğini içten içe kıskanıp onu küçük görme eğilimine giriyor muyum? Bunlar gerçekten tehlikeli sorular ama kendimizi düzeltmek istiyorsak bu soruları cesaretle sormak zorundayız.
Bu tür Ebu Lehebvari tavırlarla, bu zararlı zihniyetlerle karşılaştığımızda onlarla mücadele ederken bizim yöntemimiz ne olmalı? Onlara nasıl yaklaşmalıyız? Sanırım cevabı yine Tebbet suresinin ruhunda ve en önemlisi sevgili peygamberimizin hayatında, yani onun o güzel sünnetinde aramalıyız.
İlk prensip şu olmalı diye düşünüyorum. Hedefimiz kişinin şahsı, zatı değil, onun taşıdığı o zararlı düşünce, o yanlış tavır, o yıkıcı etki olmalı. Tıpkı surenin Ebu Leheb'in şahsından ziyade onun ellerini, yani gücünü, planlarını, etkinliğini hedef alması gibi. Amacımız o fitnenin, o yanlışın gücünü kırmak, etkisini azaltmak olmalı.
İkincisi de galiba o meşhur prensip, günah ile günahkârı birbirinden ayırmak. Hani bebeği değil, bebeğin altındaki kirli bezi çöpe atın denir ya, onun gibi. Nefretimiz, öfkemiz günaha, yanlışa yönelik olmalı, günahı işleyen kişiye, yanlış yapana değil. Çünkü o kişi her an değişebilir, tövbe edebilir, hidayete erebilir. Ona o kapıyı kapatmamalıyız.
Çok güzel ifade ettin. Üçüncüsü de mücadele yöntemimiz. Suredeki kurutmak kelimesini hatırlayalım. Yok etmek, lanetlemek, dışlamak değil, tam tersine ıslah etmek, dönüştürmek, kazanmak. Tıpkı Peygamber Efendimizin 23 yıl boyunca yaptığı gibi sabırla, hikmetle, merhametle yaklaşmak. Unutmayalım ki büyük hizmetlerin, büyük dönüşümlerin doğumu hemen kolay olmaz, sancılı olur, aktif sabır gerektirir. O bataklığı kurutma misyonunu aklımızdan çıkarmamalıyız.
Ve son olarak belki de en kritik nokta, dilimiz ve üslubumuz. Karşımızdaki kişiye yaklaşırken kullanacağımız dil, suçlayıcı, itham edici, itici, kırıcı, aşağılayıcı olmamalı asla. Tam tersine şefkatli, merhametli, hikmetli, yapıcı bir dil kullanmalıyız. Amacımız o kişiyi kaybetmek değil, onu kazanmak, onun içindeki belki üzeri küllenmiş o iyilik potansiyelini yeniden yeşertmek olmalı. Yani günahı kuruturken günahkarı tedavi etmeye, onu kazanmaya çalışmalıyız.
Aynen öyle. Sevgili Peygamberimizin hayatı, Siyer-i Nebi bu konuda bize sayısız birbirinden değerli örnekler sunuyor. En azılı düşmanlarına bile nasıl yaklaştığına, Taif'te taşlanırken bile onlara nasıl dua ettiğine, Mekke fethindeki o eşsiz affediciliğine bakmalıyız. Bizim rehberimiz odur.
O halde bu akşamki sohbetimizi toparlayalım istersen. Tebbet Suresi bize bir yandan kibir, inatçılık, hakka düşmanlık ve hele hele akrabalık bağlarını hiçe saymanın ne kadar korkunç bir sonuca yol açtığını çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Diğer yandan malın, mülkün, dünyevi gücün ve statünün ne kadar geçici, ne kadar aldatıcı olabileceğini, asıl kalıcı değerin iman, takva ve salih amelde olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Ve belki de en önemlisi, yanlışla ve yanlış yapanla mücadelede bize nebevi bir yöntem öğretiyor.
Evet. Ve belki de bu akşamki sohbetimizin ardından her birimizin kendi iç dünyasına dönüp sorması gereken o can alıcı, o yakıcı soru şu olmalı. Benim hayatımda, benim iç dünyamda farkında olduğum ya da olmadığım Ebu Leheb'leşme potansiyeli taşıyan hangi körlüklerim, hangi zaaflarım var? Hangi kibir kırıntıları, hangi önyargılar, hangi körü körüne bağlı olduğum alışkanlıklar beni hakikate karşı sağırlaştırıyor veya körleştiriyor? Rabbimin bana lütfettiği onca nimeti, sağlığımı, aklımı, zamanımı, malımı, mevkimi, yeteneklerimi birer emanet bilinciyle bir değerlendiriyorum. Yoksa farkında olmadan ben de Ebu Leheb gibi bu nimetlere karşı nankörlük mü ediyorum? Bu nimetler benim için ahirette yüzümü güldürecek birer nimet mi, yoksa farkında olmadan aleyhime dönecek birer nikmet mi oluyor? İşte bu soruların cevabını dürüstçe aramalıyız.
İnşallah hepimiz bu muhasebeyi yapabiliriz. Rabbimiz hepimizi Tebbet Suresinin bu derin ve katmanlı mesajlarını doğru anlayanlardan ve anladığıyla amel edip hayatına geçirenlerden eylesin. Bizleri kibirden, hasetten, ön yargıdan, hakikate karşı körlükten ve nankörlükten muhafaza buyursun. Lütfettiği tüm nimetleri onun razı olacağı yolda, onun kullarına hizmet yolunda kullanmayı hepimize nasip etsin. Geceniz hayırlı, gönlünüz Kur'an'ın nuruyla, feyziyle her daim aydınlık olsun efendim. Allah'a emanet olunuz.